İtalya'nın nevi şahsına münhasır siyasi kişiliği Silvio Berlusconi kariyerinin en zor günlerini yaşıyor. İtalya'nın yıllardır gündemden düşmeyen ismi Berlusconi'nin adı siyaset sahnesine çıktığı 1994 yılından bu yana hep skandallarla anıldı. 1996 yılında Berlusconi adının karıştığı yolsuzluk ve rüşvet davasında yargılandı.
E sono in assoluto
Kendisi ceza almadı ancak fatura avukatına kesildi.
maggiore perseguitato dalla magistratura
Silvio Berlusconi skandalları her zaman bertaraf etmeyi başardı.
nella storia degli uomini in tutto il mondo.
Eğlence hayatına düşkünlüğüyle bilinen 75 yaşındaki Berlusconi'nin reşit olmayan Ruby lakaplı bir kızla para karşılığı ilişkiye girmek ve görevini kötüye kullanmak gerekçesiyle yargılanmasına başlandı. 2009 yılındaki boşanma sürecinde de eşi Veronica kendisini çocuk yaştaki kızlarla birlikte olmakla suçladı. Yakın bir ilişki içinde olan Rusya Başbakanı Vladimir Putin ve Silvio Berlusconi eleştiriler karşısında birbirlerini savunan sözler dile getirdi. Putin, Berlusconi'nin Avrupa siyasetinin son mohikanlarından olduğunu söyledi.
La gente della libertà.
İtalyan besteci Andrea Vantini, Berlusconi'nin 2008'deki seçim kampanyası için bestelediği bu şarkıyı bir aşk şarkısı olarak nitelendirdi.
Siamo la gente che ama e che crede.
İtalya'nın en zengin kişilerinden olan Berlusconi'nin sözleri ve yaptıkları hafızalardan silinmeyecek.
Presidente, siamo con te. Meno male che Silvio c'è.